O'yes İnşaat Akbük Gayrimenkul'den herkese merhabalar arkadaşlar. Tekrardan Efeler'deyiz. Bugünkü üçüncü çekimimiz gene Forlex dört tane villa, her biri dört artı bir müstakil özel girişli arkadaşlar. Size hemen bu şu köşedeki, yani şu villayı size tanıtacağım. Evimiz dört artı bir arkadaşlar. Fiyatımız diğer evlere göre gerçekten hesaplı bir ev. bir milyon yüz elli bin T L. Hemen söyleyelim. Özel bahçemiz var. Evet, Efe'lerin meşhur rüzgarı başladı. Buralar arkadaşlar saat ikiden sonra böyle püfür püfür esiyor. Yaz kış burası güzel eser. Bahçe girişimiz böyle arkadaşlar. Ana giriş kapımız, elektrikli panjurlar, her şey standart arkadaşlar. Büyük geniş açık mutfak bir salonumuz var. Şalterleri bir kaldıralım. Lambalarımızı bir yakalım arkadaşlar. Bir evi bir Las Vegas'a bir çevirelim. Evet. Güzel, büyük, geniş bir salon alanımız var. Elektrikli panjurların dediğim gibi standart arkadaşlar. Çok büyük bir tavandan aşağıya kadar ve sağ köşede böyle büyük, geniş bir camlar indirilmiş, sürgülü kapılar. Güzel olmuş. Hemen şuraya şöyle bir oturma alanı yapabilirsiniz. Önüne bir pergola yaparaktan çok güzel olur. Hemen mutfak bölümümüze geçelim. Gayet ideal. L şeklinde buzdolabı alanımız. Ankastre ocak, fırın, davlumbaz yeri gene olmazsa olmaz. Bulaşık makinamız ve burada da gene arkadaşlar böyle sürgülü bir camımız var lavabonun önünde. Ev hanımlarımız bunalıp sıkıldığında pencereyi açıp rahatlayabilirler. Evet, buyurun yukarıya çıkalım.
Evet, birinci kattayız arkadaşlar. Burada üç tane yatak odamız var. Bir tane de yukarıda çatı katında teras odamız mevcut ve banyomuz mevcut. Burada çift kişilik bir yatak odamız. Laminant parkelerimiz mevcut. Evet, bu ana kadar Efeler'de gezdiğimiz süreç içinde bulabildiğimiz en hesaplı ev bu arkadaşlar. Gerçekten ideal. Burası da L şeklinde bir yatak odası. Şöyle gösterelim. Burada açık hava balkon, küçük balkonumuz, gaz odamız, sigara tiryakileri için. Önümüzde güzel bir site yapılıyor arkadaşlar. Gene Efe'lerin en güzel bölgesindeyiz. Burada dört tane Forlex dedik. dört tane villamız var. İkisi satı, üçü pardon ikisi satılmış. İkisi duruyor arkadaşlar. Bu ön cepheye bakan konumu güzel olan ev. Bunu tercih ettik. Evet, burada da bir genç odamız var arkadaşlar. Tek kişilik şöyle bir yatak odamız. İdeal ölçülerde isterseniz bir ellilik çift kişilik yatakta çok rahat sığar. Öyle tıkış pıkış küçük bir tek kişilik yatak odası değil. Genç odası diyelim. Gayet ideal büyüklükte. Hemen sol tarafımızda arkadaşlar güzel bir banyomuz var. Yerler böyle değişik bir fayans seçilmiş, böyle damarlı mermer tarzında mavi kahve tonlar ve krem bej, gri, değişik böyle bol renkli bir neşeli bir banyo duşakabinli, gayet ideal büyüklükte arkadaşlar. Evet, üç artı bir hemen dördüncü kata, yani dördüncü yatak odamız zemin bir, ikinci kata çıktık arkadaşlar. Burada hemen bir yatak, yatak odasının yanında böyle bir banyo var. Buraya özel bir banyo aslında. Yani ebeveyn banyolu da diyebiliriz bu yatak odasına. Gayet büyük, geniş bir banyo.
Burada çatı odası biliyorsunuz biraz dibe doğru gidiş gidiyorsunuz, basık. Bu tarzdaki odaları nasıl kullanacaksınız arkadaşlar? Bu tarafa fazla yürüyemeyeceğiniz için şurada alan bayağı büyük ve yüksek. Buraya led ışık takılacak bu arada belli. Yatağınızı, yatağınızın başını buraya koyuyorsunuz. Ve burada şöyle gayet rahat yatağınıza girip çıkıp hareket edebilirsiniz arkadaşlar. Şuraya da dolap alanları olarak kullanabilirsiniz. İsterseniz bu terası da kapatabilirsiniz. Güzel, büyük, kocaman bir teras var arkadaşlar. Bayağı büyük bir teras. Aynen dediğim gibi hemen oteller zaten Aquasis Otel buradan görünüyor arkadaşlar. Çok yakın. Plaja bir buçuk kilometre mesafedeyiz arkadaşlar. Yani arabanızı atladığınızda çok rahat ulaşabileceğiniz güzel bir yer. Burada da böyle bir kapalı bir alan var. Sanırım bunlar açılacak gibi duruyor. Öyle bir işlem yapılmış. Buraya da bir mutfak alanı konulacak gibi. Onu tekrardan teyit ederiz eğer beğenirseniz. Evet arkadaşlar, evimizin fiyatı bir milyon yüz elli bin T L. Güzel bir pazarlık payımız mevcut hala arkadaşlar. Burası mal sahibinin evleri. Kat karşılığı verilmiş. Bu arada kapı elimde kaldı. Vidası takılmamış. <laughs> Hemen bir yerine oturtayım. Evet, kapımızın kulbunu da yerine taktık. Altında küçük bir vidası var arkadaşlar. Ustalar malum onları elinden gözünde gözden kaçırıyorlar. Takmayı unutuyorlar. Küçücük bir işlem. Evet, evimiz dört artı bir arkadaşlar. iki banyo, bir V C. Çok güzel, geniş, büyük bir salonumuz var. Üçüncü plaja bir buçuk kilometre mesafedeyiz arkadaşlar. Toplam dört tane villanın olduğu özel bir arsadayız. Evimizin kullanım alanı yüz elli metrekare kullanım alanı var arkadaşlar. Salon gerçekten çok güzel. Yatak odaları zaten ideal. Yatak yatmadan yatmaya zaten gidiyoruz. Önemli olan salon ve mutfaktır ve bahçesidir diye düşünüyorum. Evin önüne zaten park edebiliyorsunuz. Güzel bir bahçeniz var. Yeni sahibine hayırlı olsun arkadaşlar. bir milyon yüz elli bin T L'ye bu güzel villaya sahip olabilirsiniz. İyi bir pazarlık payımız var. Bir sonraki videomuzda görüşmek dileğiyle herkese Efeler'den selamlar, saygılar.